Videoda ses sıkıntısı olmuş, anlatamadım. Lenovo Livepods 105 TL'ye şu an çıktı. Ben 78 TL'ye ucuza aldım. İndirimli. Normal, orijinal Lenovo. Ama herhalde bildiğim kadarıyla orta nesil. Şöyle kutusu bayağı, ambalajı çok iyi. Type-C girişli. Kablo boyu uzun. Bakalım içinde kullanım kılavuzu, yedek aparatları, şöyle garanti belgesi, kullanım belgesi. İçinden çıkaralım. Evet, şöyle arkasında falan. Kullanımı falan çok iyi. Bayağı iyi. Kutusunu açtık. İşte içi böyle. Yerleştirmesi falan. Şarjı var. Evet, Bluetooth'u açtık. Şu an kendisi açık. Ondan önce Bluetooth'a bağlanmadan önce bir şarj etmemiz lazım. O süre içerisinde şunu anlatayım. Şarj etmesi çok kolay, hızlı şarj oluyor. 500 amperlik şarj hızı var. 500 şeyinde gücü var. Gene arkasında yazıyor, 300 amperde şarj kapasitesi var. Dili Japon. İsterseniz uygulamasını indirip değiştirebiliyorsunuz. Bağlanmada falan sıkıntı çıkmıyor.
Bakalım bir de şarj olduktan sonra deneyelim. Evet, şu anda tamamıyla buldu. Ve eşleştiriyoruz. Eşleştir. Şu anda %30 pilinin kaldığı, ses için bağlı olduğu yazıyor.
Yok. Buna tutmaz uğraşıyor.
Merhaba Fahriye, asistanın olarak gün boyu sana yardım etmeye hazırım. Başlamak için söyleyebileceğim.
Şöyle bağlanıyor. Kulaktan çıktan çıkıyor. Pili 10 kaldı. Video oynat.
Tamam, önerilen YouTube videolarını açıyorum.
Ve direkt açmaya başladı. Oradan da Japonca diller geliyor. Abone olun.